Sana şey vereceğiz.
Al git gel.
Evet.
Ben geldim.
Alın.
Sen, sen.
Malumlarınız olduğu üzere e, il risk azaltma planları İçişleri Bakanlığımız AFAD Başkanlığı tarafından koordine edilen valiliklerimiz, kaymakamlıklarımız, belediyelerimiz ve birçok kurumumuzun e, işin içerisinde olduğu e, çok önemli bir altlık. E, buradaki temel amaç e, afetlere yönelik olarak önleyici çalışmaların yerine getirilmesi, tespitlerin yapılması ve yerine getirilmesi. Bildiğiniz üzere biz e, afetler olduktan sonraki müdahaleler hususunda e, yani e, iddialı olur ama rahatlıkla söyleyebilirim. Dünyadaki ilk sırada, ilk sıralardaki ülkelerden birisiyiz. Gerçekten bir afet başımıza geldiği zaman devletimizin bütün kurumları, milletimiz, e, sivil toplum kuruluşlarımız, bütün vatandaşlarımız elinden gelen her türlü çalışmayı, çabayı ziyadesiyle sarf ediyor. Dolayısıyla bu elbette kıymetli ama İRAP işte tam da bu noktada afet öncesinde yapılması gereken çalışmaların planlanıp, koordine edilip icra edilmesi ve böylece muhtemel bir afette e, zararın hem insan can kaybı olarak hem e, mal kaybı olarak e, zararın asgariye indirilmesiyle ilgili bir e, program. Bu çerçevede tabii ilimizde e, toplamda yüz altmış yedi eylem var. yüz altmış yedi tane tespit edilen konu var. İl risk azaltması kapsamında, planın kapsamında bunların e, geldiği noktalar önemli. Bu yüz altmış yedi plandan e, yaklaşık e, e, otuz biri tamamlandı. yüz üç ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Henüz başlanamayan da otuz üç var, e, eylem var. Bir de bu yüz altmış yedi eylem içerisinde değerli arkadaşlar, e, kırmızı eylem dediğimiz en önemli hususlar var. Yani daha fazla dikkat etmemiz gereken hususlar var. Bu yirmi dört tane elimizde bu şekilde eylem var. Bunların da on biri tamamlanmış durumda, on üçü de devam ediyor. Yani yaklaşık ilerleme oranımızı yüzde yetmiş beş olarak ifade edebiliriz. Bunlarla ilgili de gerekli bilgilendirmeyi arkadaşlarımız yapacak. Tabii bu yüz altmış yedi eylemin kırk üç tanesi deprem felaketiyle ilgili, elli altısı su taşkınları ile ilgili ve diğer kırk biri de diğer hususlarla ilgili. Bu çerçevede Arkadaşlarımız gerekli bilgilendirmeyi yapacaklar İRAP'la ilgili. Bir iki cümlede sığınaklar konusunda e, düşüncelerimizi paylaşmak isterim. Tabii e, Sivil Savunma Kanunu e, ve Sığınak Yönetmeliği kapsamında valiler ve kaymakamların riyasetinde bütün illerde ve ilçelerde sığınakların tespit edilmesi ve kullanılabilir durumda tutulması ile ilgili talimatlar var. E, bu talimatlarda İçişleri Bakanlığımız e, on yedi sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihli yazı ile tekrardan hatırlattı ve bunla, bu konulara ilişkin hazırlıklarımızın e, yapılmasını e, bizlere e, salık verdi. Bu çerçevede e, belediyelerimiz e, tabii burada çok önemli bir e, aktör. Belediyelerimiz imarla görevli, yetkili olduklarından dolayı bu sığınak konusunda mevzuatın e, öngördüğü yükümlülükleri e, getir, e, yerine getirmesi için vatandaşımızı denetlemek e, durumunda. Belediyelerimizden hemen hepsinden bize bilgiler geldi e, diyebiliriz. Biz de bir Ekim itibariyle AİDES denilen bir sistem var. E, bunları sisteme işleyeceğiz. Sığınaklar neden önemli? E, sığınaklar e, e, kamu kurumlarımız, okullarımız, işte hastanelerimiz, e, valiliktir, kaymakamlıktır, belediyedir vesaire kamu kurumlarımızda e, mutlaka bulunması gereken. Onun dışında yeni yapılan binalarda da e, yapılımı zorunlu olan e, unsurlar e, herhangi bir e, savaş ortamında olur, işte veya ihtiyaç olan başka durumlarda olur. Yani e, bu sığınakların kullanılabilir durumda olması gerekiyor. Bu yıllardır olan bir kanun ve yönetmelik gereği yapılacak işlemler. Biz de bunu ilimiz genelinde İRAP'a ek olarak değerlendirmesini burada birlikte yapacağız. Evet.
Efendim sığınaklar e, savaş ve barış hallerinde düzenli olarak e, hazır tutulması gereken toplu barınma ve toplanma alanları olarak da değerlendirilmektedir. İki türlü sığınağımız bulunmaktadır. Özel sığınaklar ve genel sığınaklar olarak ikiye ayrılmaktadır. Sığınaklarımızda şöyle bir unsur bulunmaktadır. Özel sığınaklar, çok fazla teferruata girmeden şuna değinmek istiyorum. Ev, apartman, kamu ve özel işyerleriyle fabrika ve müesseselerin bodrumlarında ve içerisinde oturduğu diğer bölmelerde olmak üzere e, radyoaktif, kimyasal, biyolojik ve nükleer serpintilere karşı bizleri koruyacak e, alanlar olarak değerlendirilmektedir.